Bülent abi zamanın en iyi stoperiydi.
O zamanın bir dalga kıran yani. Kimse önünde santrfor oynamak istemezdi.
Ve de sert.
Sağ bek desen sağ bek. Sol bek desen sol bek. Orta saha dersen mecbur kaldığı zaman orta saha.
Çok sert adamdı yani.
Sert adamdı. Yalnız şimdi bir kere ben serttim ama akşamda hep beraber oturduk.
O başka ailemiz tabii.
Hiç. Ne siz şikayet ederdiniz, ne ben bir şey söylerdim.
Türk bayrağı milli formayı taşımanın onun üstündeki ağırlığı, baskısı belki de o devirdeki insanları daha sıkı bir araya getirmiş.
Ben iyi bir Galatasaraylıyım. Galatasaraylılığımla iftihar ederim. Ancak hiçbir gün Fenerbahçe'yi, Beşiktaş'ı küçümsemem. Gurur duyuyorum bu iş.
Tabii ya, çok o dostluklar, arkadaşlıklar muhteşemdi vallahi.
Çok güzel günler. Tabii ya, çok iyi arkadaşlıktı. Tabii. Küçümsersem ben küçülürüm Galatasaray olarak. Rakibim ne kadar büyükse ben o kadar büyürüm. 10 yaşında sporcu oldum. Yüzme şampiyonu oldum. Ondan sonra sırık atladım, atletizmde başarılı oldum. Babam uzun pantolon giydirmemişti. Galatasaray birinci takımda oynadım. Futbol oynadığım süre içinde hiçbir milli takım dışında kalmadım. Benim de ayaklarım biraz iridir. Zaten bir ara adım Paytak'tı. Paytak Bülent'ti.
O zaman futbolcular bu kadar böyle efkâr-ı umumiyede tanınan insanlar değildi.
Popüler değil.
İşte Beyoğlu'na, Meyoğlu'na, orada burada işte şeyde Kadıköy'de, işte Altıyol'da filan gezerken böyle geziyoruz ki futbolcu olduğumuz belli olsun diye. <laughs> Paytak paytak yürürdü. Bütün herkes böyle yürürdü orada. Öyle bir moda çıktı.
Kardeşim tabii benden sonra takıma geldi. Ben o zaman forvet oynuyorum. Ama inside oynuyorum. Kardeşim de santrfor oynuyor. Ona gol attırmak için çok top verdim. 3 tane gol attırdım. Sonunda bir top geldi, ben kendim 2-3 çalım attım, kendim attım. E bana versene diye bağırmazsın. 3 tane verdim, attın, daha ne istiyorsun? Dördüncüyü de istiyor. <laughs>
Bülent abi güçlü kuvvetli. Sahada durduğu yeri bilir. Oyunu iyi sezer ki İtalya'ya transfer oldu.
Askeri milli takım İtalya ile milli maç yapacaktı. Milli Müdafaa Bakanlığı beni Ankara'ya çağırdı. Antrenör de sizsiniz, topçu da sizsiniz. Kimse karışmayacak buna. Takımı çalıştırıyorum, çalıştırdım, alıştırdım, İtalya'ya gittik. Bir adam çıktı, ben sizin menajerinizim diye. Roma sizi istiyor. Hayda. İyi peki. Roma kulübüne gittik biz. Dediler ki bana, bir hafta size mühlet.
Gidip gelme uçak biletini ayrılacaksınız buradan. Gideceksiniz, uçaklara dönecek. Gelemem dedim. 2 ay sonra anca gelebilirim. <laughs> Olmadı. Yoksa Roma'da kalacaktım. Bu beni ilk transfer eden İtalyan hoca. Bir sene Napoli'de Salernitana'da oynadım. 2 sene de Palermo'da oynadım. Bir reveşata yaptım. Reveşata yapınca bir artistin biri girsen sahaya sarıl beni öp. Resimler çekilir. Başka hiç hayatınızda görmezsiniz böyle bir şey. Orada benim bir hanım, kız bir arkadaşım oldu. O 1952 sinema güzeliydi. Liliana Cardinale diye bir kız. Sophia Loren bizim karşımızda oturuyordu. Ama daha bir film çevirmişti. Sosyal hayatı seven bir adamım. Ben İstanbul'un en müstesna kulüplerinin hepsinin azasıyımdır. 4-5 senelik bekar hayatından sonra kardeşimin arkadaşıydı eşim, şimdiki eşim. Dans edelim dedim. Kaldırdım tek nuru, dans ediyoruz. Dedim soyadınız ne sizin dedim. Gözoyar. Ne çirkin bir soyadı, göz oyar gibi dedim ya. Ne demek dedi. Gelin değiştirelim şunu dedim. Ne yapalım dedi. Eken yapalım dedim. <laughs> Güzel mi? İzdivaç teklifi. Futbolcunun en büyük meziyeti topa sahip olabilmek. Kullanabilmesi için. O zaman evvela iyi olması lazım gelen ayaklar. İtalya'ya transferim oldu. Bir de baktım antrenör benim önüme geldi. Ayaklarıma baktı. Şöyle bir elinden kafa eyvah gibi bir şey yaptı böyle. Masörü çağırdı. Bir de baktım benim ayak tırnaklarımı kesiyor. Ben görmemişim, duymamışım böyle bir şey. Sonunda anladım ki bu pedikür futbolcunun bilmesi lazım yani ilk iş. Ondan sonra antrenörlük kursu için İtalya'ya evvela Trieste'ye, sonra Coverciano'ya, Milano'ya gittim. Bütün İtalyan antrenörleri o okuldan mezun olarak antrenör olurlar. Şimdi Galatasaray'ın antrenörü için de aynı yerden mezun. Benim antrenörlük hayatımda eğitim veren kişi İtalyan milli takımının iki dünya şampiyonasını kazanmasında müessir olan iki insandan biridir. Bunlar Meazza ve Ferrari. Antrenörlük çok kolay görünen, haddi zatında çok zor bir meslektir. Kazandığın gün çok güzel, kaybettiğin gün <laughs> tam tukaka.
Tukaka.
<laughs>
Bülent Bey 90 yaşında. 1978'den beri Bülent Bey bizden birlikte. Çok hareketli, aktif bir şekilde çalışıyor. Bir bakıyoruz hakikaten bir gün Konya'dan telefon ediyor, şu müşterideyim diye yahut Gaziantep'te şu müşterideyim diye.
Düşün ki şimdi bak 90 yaşındayım. Diğer 90 yaşında adamlar sokağa çıkamaz. Öyle değil mi? Ben <laughs> neresi olsa gidiyorum, geliyorum, yapıyorum, ediyorum.